Ben her sözüne aldanmışım, seni adam sanmışım. İnanacak kişi değilsin, anlamamışım. Şimdi kalbim yağacak üstüne karla karışık. Koçum sen ne beladasın, anlamamışsın. Sen üflesin surları, elimde hayatım bıçak kalbe saplanıyor.
Saplanıyor.
Dinlesen beni, gitmesen yaşamın sensiz anlamı yok.
Anlamı yok.
Gel bana bir başvur, kalbim sana mahsus, içimdeki şu aşk dursun.
Aşk dursun.
Vururken hep yine sözlerin beni, içip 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 kan kustum.
Kan kustum.
Yak geceleri şerefimi bugün gel beni terk ettin.
Terk ettim.
Çöz kalpteki bilmeceleri, ben hiç gider miyim?
Gider miyim?
Her sözün bir toprak olsun, mezarıma atılsın sustum.
Tum.
Tek sorum var, onu soruyum, ben herkes miyim?
Herkes miyim?
Her sözün bir toprak olsun, mezarıma atılsın sustum. Tek sorum var, onu soruyum, ben herkes miyim? Üflesin surlar, elimde hayatım bıçak kalbe saplanıyor.
Saplanıyor.
Dinlesen beni, gitmesen yaşamın sensiz anlamı yok.
Anlamı yok.
Gel bana bir başvur, kalbim sana mahsus, içimdeki şu aşk dursun.
Aşk dursun.
Vururken hep yine sözlerin beni, içip içip kan kustum.
Kustum.
Yaptığın her şeyi bir kenara yazdım. Yakmadım canını, hep içime attım. Şimdi mutluyum, bu da sana batsın. Çık hayatımdan ikile artık lan.